Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi güzel oyuncumuz olan Özge Yağız'ın kardeşi Ezgi Yağız'ın bugün doğum günü. Özge Yağız e, sosyal medya hesabından e, kardeşini tebrik etmiş. Ve e, tebrik e, Gökberk Demirci'den de gelmiş arkadaşlar. E, çok güzel bir fotoğraf. Tatilde çekilmiş Özge Yağız e, kardeşi ve Gökberk Demirci ile birlikte olan fotoğraflarını paylaşmış ve canım Ezom iyi ki varsın, doğum günün kutlu olsun diye de bir yorum yazmış arkadaşlar. Yağız ailesi Gökberk Demirci'yi çok seviyor. Bildiğiniz gibi Gökberk Demirci'nin annesi yok ve her zaman e, Filiz Yağız Gökberk Demirci'ye e, sosyal medyada ve hayatta da oğlum diyor ve onların çok güzel bir anne oğul ilişkisi var. Arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ olun, görüşürüz.